Nerede yatıyor?
Üçüncü katta cerrahi yoğun bakım.
Geçmiş olsun. Sağ olun. Adın ne senin? Ha? Bilmiyor musun adını? Elif. Elif ya. Hangisi? Hanım hemşire misin? Allah şifa versin.
Ama vardı, yapamadık orada. Burada vardı.
Geldik. Güzel. Öyle mi? Allah şifa versin. Geçmiş olsun ya.
Sayın Valim.
Al bakalım. Küçük bir armağan sana. Bir de kitap var mı bu? Kitap öğrenci mi? Kaça gidiyorsun? Üçüncü sınıfa gidiyorum. Bir de bir ilkokul kitabı verelim sana. Oku. Kolay gelsin.
Bir valide imza mısın? Atar mısınız bari?
Getirdim, atayım. Var mı kalem?
Kalemim yok ama. Kalem.
Ne zaman çıkacak? Bugün mü çıkacak? Olsun.
Olsun.
Birkaç saat şunu yapayım.
Sayın Valim imzanızı atın. Sayın Valim imza attı, bu bölümü çıkarmayız biz.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ne oldu? Dikkat. Geçmiş olsun. Ağla geçmiş olsun.
Kim verdi bunu babam?
Al bakalım.
Abi mi verdi? Ana.
Buyurun.
Abi mi verdi?
Aa, bir tane sana. Al bakalım.
Sağ ol valim, teşekkür ederim. Bunlar kardeşler.
Geçmiş olsun. Ne oldu bunlara?
Bir şey de valim.
Allah şifa versin. Başla. Allah
Diyorum, sağ olasınız.
Sayın Valim.
Sağ olasınız.
Allah şifa.
Merhabalar.
Vali Bey.
He.
Otur, otur, otur. Kalk.
Ben emekli öğretmen Faik Hoca, Faik Yılmaz, Perşembeli.
Hocam memnun oldum. Allah şifa versin.
1964 mezunu. Reis Bey sınıf arkadaşım benim.
Maşallah ya. Söyleyeyim. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah şehir hastanemiz hızla gidiyor. O da biterse rahatlayacağız inşallah.
İnşallah, inşallah. Sayenizde.